Bugün burada halkın iradesini savunduğu için işkenceyle gözaltına alınan, ev baskınları ile temde tutulan, bu süre zarfında çıplak aramaya, cinsel saldırıya maruz bırakılan arkadaşlarımız için yan yana geldik. 19 Mart'tan bu yana iktidarın baskıcı gerici politikalarıyla hayatı karanlığa sürüklenen, yoksullaştırma politikalarıyla geleceksizleştirilen gençlik mücadele ediyor. Bu süreçte faşist devletin kolluk kuvvetleri tarafından kampüslerde, sokaklarda, meydanlarda işkenceye, kimyasal silahlara, coplara, plastik mermilere, gazlı sulara maruz kalıyoruz. Dün ise tutuklanan ve gözaltına alan arkadaşlarımızın yanında olduğumuzu göstermek için buluştuğumuz direndiğimiz Yüksel Caddesi'nde 30 arkadaşımızın yerlerde sürüklenerek, tekmelenerek, işkenceye maruz bırakılarak gözaltına alındığını öğrendik. Bu görüntüler sosyal medyaya yayıldıktan sonra Ankara Valiliği işkenceyi meşrulaştırmak için kadın iç çamaşırı giyen erkek, sözde kadın gibi transofik ifadelerin olduğu bir açıklama paylaştı. Yuuu! Bizler ise iktidar ve buradan bir kez daha yeniliyoruz. Göz altında cinsel saldırıya uğrayan kadınları, LGBT artıları her gün konuşacağız. Varoluşlarımızdan ve yaşama hakkımızdan vazgeçmeyeceğiz. Erkek adaletten hesap soracağız. Arkadaşlarımızdan 4'ü serbest, 26'sı ise hala esir tutulmaya devam ediliyor. Göz altındaki arkadaşlarımızın tamamını alana, tutuklu tüm arkadaşlarımızın serbest kalana kadar mücadelemize devam edeceğiz. Ne soruşturmalarınız ne de yargılamalarınız emniyetin işkencelerini örtbas edemeyecek bizler mücadelemizle, onurumuzla işkencenizi yeneceğiz. Biz sizin 23 yıllık iktidar, iktidarınızın baskı ve korku politikalarını kabul etmiyoruz. 19 Mart günü Beyazıt Meydanı tarihine bir direniş daha kazıdı. Biz bu direnişten aldığımız güçle yürümeye devam edeceğiz. Üniversiteler olarak 1 Mayıs'ta da alanları dolduracak ve işçi sınıfının safında mücadelemizi büyüteceğiz. Bu gençlik geleceği için kaygılı, iş hayatı için kaygılı, üniversiteler için kaygılı, işçi sınıfının içinde bulunduğu durum için kaygılı ve 19 Mart'tan bu yana özellikle sokak sokak, üniversite üniversite, kampüs kampüs direniyor, eylem yapıyor. Çünkü gelecekleri ellerinden alındı, gelecekleri çalındı. Ve dün tutuklanan, tutuklu bulunan 19 Mart'tan beri eylemlerde olan ve gözaltılarda tutuklu bulunan arkadaşlarının serbest bırakılması için konu sokakta bir araya geldiler. Adalet Bakanlığı'na yürümek istediler. Çünkü bu ülkede adalet yok, hak yok, hukuk yok, insanlık yok. Ve gençler oraya yürüyüp orada bir basın açıklaması gerçekleştireceklerdi. Arkadaşlarının serbest bırakılmasını talep edeceklerdi. Fakat Ankara Emniyeti gençlerin yürümesini engel olmakla kalmadı, onları insanlık dışı darplarla gözaltına aldı. Ve bizler Ankara Emek Demokrasi Güçleri olarak diyoruz ki geleceğimizin de gençlerin de yanındayız.